Bir tutturamadım aslında.
Ve güvenliğe bıraksınlar da
Veteriner hekim arkadaşla protokolü var değil mi? He, var değil mi? O anestezi oradan mı temin? Konuyla ilgili bir bizde bir bilgi dosyası olsa biz de. Anladım. Teknisyen falan da yok.
Yakaladım. Vatandaşlar tarafından getiren kirpi yavrusu bir bahçenin çim biçme makinesine takılarak yaralanmış bir aileden son kalan birey. Diğer yavruların durumu çok kötü olduğu için yaşayamadılar. Bu bireyimizin de başında bir derin bir kesiği vardı. Onu operasyona aldık. Şu anda da beslemesini yaparak hayatta tutunmasını sağlıyoruz. Özellikle bu zamanlarda çimlerin arasında gizlenen bu kirpi ailelerine dikkat etmek çok önemli. Çim biçme makinalarıyla verilen hasarlar geri dönülmez oluyor.